Merkez için Başkan Priştina'ya teşekkür plaketi verdi. Başkan Priştina törenden sonra muhtarlarla birlikte merkezi gezdi. Merkezde sık sık bir araya gelecek olan muhtarlar mahalle yönetimlerini ortak akılla yürütecekler.
Yine Buca'dan bir 3G bağlantısı gerçekleştirelim şimdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Türkiye'ye örnek gösterilen sosyal yaşam kampüsünü Buca'da hizmete açıyor şu sıralarda. Kameralarımızı çevirelim, karşımızda muhabir arkadaşımız Tezcan var.
Evet, Mehmet Eldeniz, İzmir Ekonomik Kalkınma ve Koordinasyon Kurulu bugün hayli farklı bir toplantıda aylık toplantısını gerçekleştiriyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 2013 yılında startını verdiğini Buca Sosyal Konutlarındayız. Buca Sosyal Tesislerindeyiz ve Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu üyeleri burada. Onlar Başkan Kocaoğlu'nun bugün kendilerini burada gezdirmesini, inceleme ziyareti yapmasını bekliyor. Kimler var? İzmir'in iş, sanat ve spor dünyasından tanınmış simaları var. EPSO Başkanı Ender Yorgancılar burada. Sendika temsilcileri burada. İlk konuşmayı Ekonomik Kalkınma ve Koordinasyon Kurulu Genel Sekreteri Betül Elmasoğlu yapıyor. Toplantının ardından ise buradaki Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu üyeleri Buca'da inşaatı %98 tamamlanan Buca Sosyal Kampüs alanına ulaşacaklar. Peki burada neler var? Yaklaşık 450 tane vatandaşımız burada barınacak. Sosyal kampüs alanı olarak inşa edildi. Yapımına 2013 yılında başladı. 65 bin dönümlük arazi bulunduğumuz alan, işte görmüş olduğunuz gibi toplantının startı verildi. Başkan Kocaoğlu'nun vereceği mesajlar ise merak konusu.
Fuarının ekonomimize olan olumlu etkisi sayesinde İzmir bugün her yıl onlarca sektörde milyonlarca profesyonel ziyaretçiye ev sahipliği yaparak bir dünya markası haline geldi. Türkiye 1970'lerde olduğu gibi özellikle son yıllarda her alanda bir ayrışmaya itiliyor. Dünyanın en güzel coğrafyalarından birisine sahip ülkemizde ön planda tutulan siyasi çekişmeler bizi son kullanıcıları yani vatandaşları olumsuz yönde etkiliyor. Öyle görünüyor ki bu kötü gidişi İzmir'in yerel yöneticileri ve hükümet temsilcileri sayesinde aşmaya başlayacağız. Geçtiğimiz ay Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Fatma Güldemet Sarı, Orman ve Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu ve İzmir Milletvekili Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Sayın Binali Yıldırım'ı Ankara'da makamlarında ziyaret eden İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu, başta Körfez'in ÇED konusu olmak üzere katı atık tesisi, metro yatırımları, ulaşım projeleri gibi İzmir için son derece önemli olan konuları görüşerek çözüm yolları aradılar.
Ümit ediyoruz ki yerel yönetimlerimiz ve merkezi hükümetimiz parti ayrımı yapmaksızın bu birliktelikleri sürdürmeye devam eder ve yıllardan beri yaşanan siyasi çekişmelerden ötürü bir türlü hizmet alamamaktan şikayetçi olan İzmirliler kazanır. Konuyla ilgili Ankara'ya çıkarma yapıp 3 bakanla görüşen Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu'ndan Ankara ziyaretleri, İzmir Körfezi, Liman Rehabilitasyon Projesi, Katı Atık Bertaraf Tesisi hakkında gündemimiz içinde bilgi alacağız. Alsancak trafiğini rahatlatmak için TCDD'ye ait gar duvarının yıkılıp 1,5 metre geri çekilmesi konusu da gündemde olan bir başka konu. Umarız ÇED onayının verilmesiyle İzmir Körfezi'nde dip tarama, koku giderme çalışmaları da başlar. Körfez çamur ve kokudan kurtulup devasa gemiler limana yanaşır, ömrünü tamamlayan Harmandalı tesisi yerine çevreyi kirletmeyen bir çöp tesisi kurulur. İzmir'de trafik sıkışıklığı gar bölgesinde bir nebze olsun rahatlar. Yani tüm bu projelerle İzmir kazanır. Değerli kurul üyeleri, Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu'na sözü bırakmadan önce Işıkkent'te yeni binasını hizmete açan Bortar ailesini kutluyor, bol kazançlar diliyorum. Ayrıca İzmir Tanıtım Vakfı Başkanı seçilen Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu'nu da yeni görevlerinden dolayı kutluyor, başarılar diliyorum. Şimdi Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu'na konuşmasını yapmak üzere sözü veriyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, değerli İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, sağlıklar, esenlikler diliyorum. Bugün değişik bir ortamda, hava gazı fabrikasının dışında, bundan 6-7 ay önce de Dikili'ye gidip Agrobay tesislerinde bir toplantı yapmıştık, iş yeri gezmiştik. Bugün de sosyal yaşam kampüsümüzü sizlere tanıtmak bitti. Tefrişinden sonra açacağımız tesisi ilk defa sizlerle birlikte görücüye çıkartmak istiyoruz. Önerilerinizi ve düşüncelerinizi işletme konusunda, senaryosu konusunda bizlere bildirirseniz çok seviniriz. Ben de İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyonu üyelerimizin yakınlarının vefatına yani Sayın Başkanımız gibi başsağlığı diliyorum. Evet, Yine İSİAD Başkanımız Hasan Küçükkurt'un yemek fabrikasını hep birlikte açtık. Başarılarının devamını diliyorum. Küçükkurt ailesine ve çalışanlarına hayırlı uğurlu, bol kazançlı olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi uzun süredir Ankara'da takip ettiğimiz belli başlı konularımız vardı. Bunlarla ilgili bir açıklama yaparak basın mensuplarına orada bulunduğumuz durumu, eksiklerimizin, gediklerimizin olup olmadığını, sürecin nasıl ilerlediğini bir basın toplantısında duyurmuştuk. Onun üzerine 3 Sayın Bakanımızdan birer saat arayla randevu talebimiz vardı. Onun cevap geldi. Ve 9 Nisan'da Ankara'ya giderek konularımızı konuştuk. Üç bakanımız da olumlu karşıladı. Birinci konumuz katı atık bertaraf tesisinin Orman Bölge Müdürlüğü tarafından diğer bütün kurumlardan görüş almıştık. Orman Bölge Müdürlüğü'nden de ön çet için görüş almıştık, olumlu görüş almıştık. Sonra görüş olumsuza dönme eğilimindeydi. Onu hem Orman Bakanımızla hem de İzmir Milletvekilimiz, Ulaştırma Bakanımızla görüştük. Orada önemli bir gelişme var. Bugün de arkadaşlarımız takip edip Orman Bölge Müdürlüğü'yle arazinin tekrar durumu ve çalışmaları, teknik çalışmaları sürdürüyorlar. Bir de Körfez Çeti konusu vardı. Hepinizin bildiği gibi sirkülasyon kanalı, limanın büyütülmesi, liman yolunun derinleştirilmesi, kuzeyde sirkülasyon kanalının açılması, İzmir Körfezi'nin hayatiyetini sürdürmesi, değerini artırarak, işlevini artırarak sürdürmesi, o yollar, sirkülasyon kanalları açıldığında Mavişehir'e marina yapılması, Mavişehir'e İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından vapur iskelesi yapılması gibi birçok konuları da içeriyor. O konuda da ciddi bir gelişme oldu. Dün İZSU Genel Müdürümüz ve arkadaşlar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile bir görüşme, teknik görüşme yaptılar. Bunları sürdürüyorlar. Sona doğru yaklaşıyoruz. Ayrıca kıyı planlarının onaylanması söz konusuydu. Onu da Planlama ile ilgili birimlerimiz, onlar da dün Ankara'daydı. Onlar da ilgili genel müdürlüklerle teknik çalışmaları hızlı bir şekilde sürdürmeye çalışıyoruz. Bir de biliyorsunuz Mithat Paşa Sanat Enstitüsü'nün önüne, şimdi İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nin önünde bir meydan projemiz, bir alt geçit projemiz var. Onun da önünde bir tekne bağlama iskelesi gibi bir küçük bir şey düşünüyoruz. Onun da Sayın Binali Yıldırım'la görüştük. Oraya bir de vapur iskelesi yapmamız gerekiyor. Onlarda da olumlu, sözlü de olsa olumlu bir gelişme söz konusu oldu. Umuyorum bunlar gerçekleştiğinde çok önemli bir mesafe kat edeceğiz. Tabii yine Ankara ile ilişkili çalışmalarımız sürüyor. Henüz <clears throat> müracaat etmediğimiz Narlıdere metrosu <clears throat> ve 3 yol Tınaztepe Buca metrosunu görüşmeler yapıyoruz. Bunları yapacağımızı söylüyoruz. Buralardan da mutlaka bir fizibilite raporu ve yüksek planlamadan karar çıkması gerekiyor. O da Ankara'da takip edeceğimiz işlerden bir tanesi. Şöyle bir bilgilerimizi tazelemeye başladığımızda biz 2016 ve 2017 yılları içerisinde Narlıdere metrosunun temelini atacağız. Buca metrosunun temelini atacağız. Tramvayı Karşıyaka ve Konak tramvayını 2017 başında birini, 2017 ikinci yarısında birini bitireceğiz. Önce Karşıyaka bitecek. Opera binasının bu sene temelini atacağız, bir aksilik olmazsa. Yine fuardaki hollerin yerine yapılacak Kültür Park, Kültür Merkezi'nin ve sergi salonlarının inşaatına bu sene başlanacak. Uçan Yol diye, Homeros Bulvarı diye adlandırdığımız Konak'tan başlayarak Konak tünellerinden sonra önce garaja kadar, oradan da çevre yoluna birleşecek olan yolumuzun da Çamlıkule ve Çamkule bölgesinden Gültepe Mezarlığı'nın altından 2,5 kilometrelik çift tünelle geçeceğiz. Geri kalan kısımlarında kamulaştırmalar devam ediyor. Kemalpaşa Caddesi'ndeki Musevi Mezarlığı'ndan itibaren de çevre yoluna kadar garajı da geçerek viyadükle geçeceğiz. Bunların çalışmalarını da devam ettiriyoruz. Bir de sizlerin de bildiği gibi İzmir'de 2010 yılından beri Türkiye'nin en hızlı büyüyen, dünyada da 6. 4. 2. büyüyen <clears throat> kent oluyoruz. Tabii ki uzun süredir birikmiş sorunlarımız var. Bu sorunlarımız da büyümeyle beraber, zenginleşmeyle beraber gideriliyor. Ama daha çok yapacak işimiz olduğu da bir realite. Sektörlerin desteklenmesi, tarımın desteklenmesi, turizmin, hizmet sektörünün desteklenmesi. Mesela bir fuarın yapılması, Fuar İzmir'in yapılması, İzmir'de ziyaretçi sayısı açısından, ürünlerin tanıtılması açısından çok büyük bir ivme kazandırdı. Bunu diğerleri takip edecek, devam edecek. Ben Kuş Birliği, İzkuş Başkanlığı'nı yürütüyorum uzunca bir süredir. İzmir Kuş Cenneti'nin rehabilite edilmesi, insanlığa sunulması, yaşamının sürdürülmesi için birçok proje gerçekleştirdik. Yani 7-8 sene içerisinde İzmir Kuş Cenneti'ne İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yatırım 25 milyonun üzerindedir. Ayrıca Ege Belediyeler Birliği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Orada da diğer belediyelerimizle koordinasyon bir şekilde onların ihtiyaçlarını İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin olanaklarıyla karşılamak, en azından bilgi birikimimizi, deneyimlerimizi onlarla paylaşmak konusunda da bir görev yapıyoruz. Geçtiğimiz gün, pazartesi günü İSTAV bir hüviyet değiştirdi. İzmir Turizm Tanıtım Vakfı haline geldi. Onun da başkanlığını lütfetti arkadaşlar, bize görev verdiler. Teşekkür ediyorum hepsine. Ve şu anda Bir tanıtım seferliğine başlayacağız. Bir defa niteliği değişti. 400 arkadaşa, 400 kuruma İSTAV'a üye olmaları için mektup yazdım geçtiğimiz günlerde. 100 kadar kurum, kuruluş yanıt verdi. Abone üye oldu, affedersiniz. Daha da güçleneceğini ve diğer arkadaşların da süre içerisinde üye olmalarını öneriyoruz, talep ediyoruz İzmir adına. Artı biz İSKA'da Ender Bey'le beraber yönetim kurulu üyeliği yapıyoruz. Vali Bey'in başkanlığında İSKA yurt dışında İzmir'in tanıtımı konusunda bir görev üstlendi. İSFAŞ çok ciddi bir bütçeyle Fuar İzmir'i tanıtmak çerçevesinde hem İzmir'i hem Ege bölgesini hem de ülkemizi tanıtmak gibi bir görev üstlendi. İSFAŞ'ta çok ciddi bir bütçe ayırıyor. Yani İSFAŞ'ın ayırdığı bütçe sanıyorum 3 milyon civarında. İSTAV'da da bu sene için daha çok yurt içine, yani İSKA yurt dışına, İSTAV yurt içine, İSFAŞ hem yurt içi hem yurt dışına tanıtım yaparak, yeni projeler, yeni etkinlikler yaparak İzmir'in artık ciddi bir tanıtıma ihtiyacı olduğunu kabullenerek bunu sıranın bu tanıtıma geldiğine inanıyoruz. Çünkü sunacak ve satacak malımızın olduğunu inanıyoruz. Birçok ören yerlerinde, tarihi bölgede, diğer yarımadada birçok düzenlemeler, etkinlikler, işte festivaller vesaire düzenliyoruz. Kültür sanat etkinlikleri düzenliyoruz. Ve İzmir eğer bu birlik beraberlik içerisinde giderse, İSTAV gerçekten herkes bir tarafından tutup ileriye taşıyabilirsek, birbirimizi motive edebilirsek, önemli bir sinerji yaratacağımızı ve zaten potansiyeli çok yüksek, zenginlikleri, deneyimi çok yüksek olan, varları çok yüksek olan bu kenti çok kısa zamanda dünyanın en hızlı büyüyen kentleri arasında sürekli tutabiliriz. Bu da Bizim gelişmemizi, kalkınmamızı İzmirli hemşerilerimizin iş adamından, sanayicisinden, bürokratına, teknik adamına varıncaya kadar herkesin gelir standardını, yaşam standardını yükseltecek bir çalışma olacak diye düşünüyorum. Zaten hepimizin görevi de bu olsa gerek. Bundan hepimizin pay alması gerekiyor. Gençlerimiz işsiz, tahsilli gençlerimiz, eğitimli gençlerimiz işsiz. Ancak ekonomiyi büyüterek, kenti büyüterek bunlara iş olanağı sağlayabiliriz. Biz bu sene içerisinde, sanıyorum birkaç ay içerisinde eski DGM binası, daha yapılışı da un fabrikası olan iki tane binamızı, şaraphanenin oradaki binalarımızı restore ettik. Restorasyonu bitti. Orayı kent koleji yapıyoruz. Orada şimdi Bayraklı'nın üstünde Ekrem Akurgal Parkı'nda götürdüğümüz çalışmaları kentin merkezine taşıyoruz. Sanayicisinden turizmcisine varıncaya kadar, hizmet sektörüne varıncaya kadar, tezgahtarlıktan hasta bakıcılığa, tornacılıktan kaynakçılığa varıncaya kadar, kimin yahut işte lisan öğrenen garsonuna varıncaya kadar eğitim verip kentin hem gençlerimizin meslek sahibi olmasını, iş bulmasını sağlayacağız. Hem de sektörlerimize eğitimli, nitelikli personel yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sanıyorum önümüzdeki günlerde, aylarda birkaç ay içerisinde tefriş de bittikten sonra kent kolejimizi de hizmete açarız. Ama bunların hepsinden önemlisi ülkemizin yaşadığı şu süreçte terör ve Suriye'deki karışıklığı düşündüğümüzde bu süreçte bizi ileriye taşıyacak ve her türlü ülke üzerinde oynanan her türlü oyunu bozacak olan bizim dayanışma ruhumuzdur. Birbirimizi sevmemiz, saymamız ve omuz omuza verip ülkemiz için, kentimiz için, insanımız için mücadele etmektir. Ben bunu İzmir'in bu konuda zaten öncü olduğunu sizler sayesinde bunu başarabileceğimize inanıyorum. Desteklerinizden dolayı, güveninizden dolayı da ayrıca hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Kurulumuzun 59. toplantısında gündemde bir değişiklik yapacağız.
Evet, değerli Ege TV izleyenleri, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun İzmir'e ilişkin verdiği mesajlar bu şekildeydi.
Birinci maddeyi en sona alıp tesisini izleyeceğiz. Onun için ikinci madde de İzmir Körfezi Limanı Rehabilitasyon Projesi ve Katı Atık Değerlendirme Bertaraf Tesisi Proje ile ilgili Sayın Aziz Kocaoğlu'nun
Toplantı devam ediyor. Kamera arkadaşımız Can Çubukçuoğlu'yla bu yayını ekranlarımıza getiriyoruz. Peki ne mesajlar verdi? Belki de en dikkat çekici mesajlar en sonundaydı. Birlik, beraberlik mesajları verdi. Türkiye'nin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var dedi Başkan Kocaoğlu.
vermesiydi.
Geçtiğimiz hafta Ulaştırma, Haberleşme Denizcilik Bakanı Binali Yıldırım'la Ankara'da yaptığı İzmir projelerinin konuşulduğu toplantıyı masaya yatırdı.
Verdiniz. Evet. Bu konuyu da geçiyoruz. Üçüncü maddemizde İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörlüğüne atanan Sayın Fatma Naciye Can Şınka Buga'nın üyeliği kurul onayına sunulacaktır.
Projeler olacak dedi ve bu konu hakkında da Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu üyelerine bilgi verdi. Buca'dayız. Buca'daki sosyal yaşam kampüsündeyiz.
Profesör Doktor Oğuz Esen bir önceki dönem İzmir Ekonomi Üniversitesi Rektörü olarak kurulda yer alacak.
Toplantı devam ediyor. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Mehmet Ali Deniz Söz Merkez'de.
Tezcan, teşekkür ediyoruz. Biz de bültenimizi kapatalım. 19.30'da gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.